Günaydın Erzurumlular. Yeni güne bu görüntüyle uyandık. Dağlarımız bu şekilde beyaza bürünmüş. Güzel ama değil mi? Burası da başka bir şey. İleride yani şu taraf Palandöken Dağları full, yani yoğun sisin altında. Ama şu dağlar beyazlanmış. Şu ileriki dağlar da beyazlanmış. Beyazlanmış da beyazlanmış. Burada da hafiften yağmur yağıyor. Yani şehir merkezine, yani bize yağmur, hemen yanı başımıza da şu şekilde kar yağdı. Artık kış geldi. Sonbahar bitti, kış geldi. Evet, bu kadar.